Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sarp Akademi'nin ilk videosuna hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte tam sayılarla işlemler konusunu işleyeceğiz diyorum ve başlıyoruz. Şimdi tam sayıları hatırlamak gerekirse bizim sıfır noktamız başlangıç noktası olarak kabul etsek iki tane bölüme ayrılır. Biri sağ, biri sol taraf olarak. Biz şimdi sağ tarafa pozitif tam sayılar, sol tarafı ise negatif tam sayılar diyorum. Evet, hatırlatmayı geçtik. Şimdi tam sayılarda toplama işlemine gelirsek. Ben şöyle bir mantık kurdum arkadaşlar. Şimdi pozitif enerjili biri düşün. Yani dediğim hey böyle eğlenceli, hep böyle mutlu olan bir insanı düşünün. Bir de onun yanında bir tane daha öyle bir insan düşünün. Bunlar gene pozitif olmaz mı? Mantıkken. Evet, yani şu mantık. Şunla aynı mantık. Artı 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 eşittir artı. Yani burada demek istediğim beş artı dört eşittir dokuz. Yani örnek olarak. Şimdi alta bakalım. Negatif enerji. Negatif enerji dediğim şöyle yani huysuz böyle, nasıl diyeyim, böyle herkesin enerjisini kaçıran bilmem ne. Şimdi böyle bir öyle birini düşünün. Bir de onun yanında biri daha var öyle. Şimdi onlar birlikte gelince onlar böyle diğer insanları da böyle kötüleştirmeye çalışmayacak mı? Böyle negatif enerji yapmaya çalışmayacak mı? Çalışacak. Bu yüzden ben de bunları negatif enerji demeye çalıştım. Çalıştım hatta dedim. Örnek verirsek eksi dokuz artı eksi beş eşittir eksi on dört. Şimdi pozitif enerji artı negatif enerji. Bak şimdi ben sana şunu şöyle açıklayayım. Şimdi böyle eğlenceli biri geliyor böyle lay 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 diye geliyor. Negatif enerji böyle huysuz huysuz geliyor böyle. Ondan sonracıma bazen iki tane yüzde elli elli ihtimal var. Şimdi pozitif enerji bazen negatif enerjiyi bile pozitife çevirebiliyor. Yani örnek verelim. beş artı eksi üç eşittir iki. Burada eksi üçümüz pozitife dönüşmüş. beş eksi üç eşittir iki. Ama bazen şöyle de olabiliyor. Genel. Yani bazen negatif enerji kazanabiliyor, evet. Yani örnek verirsek dört artı eksi beş eşittir eksi bir. Yani görüyorsunuz şuradan. Ama ben sana şuradan şunu söylüyorum. Her zaman pozitif ol diyorum ve geçiyorum. Evet, şimdi biraz e, zor bir yere geldik. Şimdi bunu biraz anlaması zor. Şimdi size en kolay şekilde anlatmaya çalışacağım. Tam sayılarda çıkarma işlemi eksilenin çıkanın ters işaretlisiyle toplanmalıdır. Burada ne demek istiyor arkadaşlar? Burada şunu demek istiyor. Şimdi şurada sekiz var, tamam mı? Şunu şöyle parantez içine alın. Böyle artı sekiz biliyorsunuz. Şöyle parantez içine alın. Şimdi şurada iki tane şey kaldı değil mi? Şöyle bir tane burada, bir tane burada olan böyle eksi işareti.
Bunları böyle gördüğünüz an tak tak artıya çeviriyorsunuz. Tamam. sekiz artı dörtten on iki arkadaşlar bu sarı cevabımız. altıya geçelim. Bak burada şaşırtma olabilirsin. Yani burada şaşırabilirsin. O zaman burada direkt eksi üçün şurasını şöyle parantez içine aldın. Şimdi bak burada ne gördün? Hemen iki tane böyle iki eksi var yan yana böyle parantez arasında. Buraya tak tak iki artı. Buradan da ne gelir cevabımız? Söylüyorum hemen bir. Evet bir. Şuraya bakıyoruz. Burada da kafa karışabilir birazcık. Ben kafa karışmasın diye parantez koyuyorum. Hemen parantez koyuyorsun. Tamam mı? Şimdi bak burada değişik bir olay. Burada eksi var ama şu sağ tarafta artı var. O zaman ne yapıyorsun? Yer değiştiriyorsun. Yani eksi artı oluyor. Artı ise eksi oluyor arkadaşlar. Ama yani şeyle mesela negatif bir tam sayıyla toplarken öyle değil. Ay çıkarırken pardon. Şimdi eksi dokuz artı eksi beş eşittir eksi on dört. Diğerine geçiyorum. Bu artı dokuz. Şöyle parantezi alalım. Şurada iki eksi bak ne gördün yan yana. Artı artı. Artı dokuz artı dokuz da on sekiz. Şuraya gel, kafa karışmasın. Tak bunu koy. Şimdi bak burada gizlenmiş bir artı var. Burada ne yapıyorsun? Burada bir artı var değil mi? Yer değiştiriyoruz. Bu eksi artı oluyor. Artı ise eksi oluyor. Eksi sekiz, eksi yedi daha eksi on beş. Şuraya bakıyoruz. yedi. Burada ben yapmışım yanlışlıkla. yedi eksi eksi üç demiş. Bak burada ben bile dayanamamışım, yapmışım. Bak iki eksi yan yana. Burada parantezini koy, bekleyebilirsin. Artı artı. Buradan cevabımız on gelir. Evet basitmiş değil mi? Evet bence de basit, ben de öyle düşünüyorum. Şimdi tam sayılarda çarpma işlemi. Şimdi pozitif enerjiyle pozitifi çarparsan pozitif. Bunu zaten herkes biliyor yani. Örnek verelim. Ee, iki kere üç. altı. Tamam, bu örnek mesela. Ama şimdi negatif enerjiyle negatif enerji nasıl artı yapıyor? Bak. İki tane eksim var. Bunları artı yapacağım. Tak tak. Bak gördün mü? Birini yan, ay birini yatay, birini de dik koyduğundan artı yapar. Tabii şimdi bu nasıl oluyor? Eksi beş çarpı eksi dört. beş kere dört yirmi oldu. Ama bak şimdi buraya okuyoruz. Aynı işaretleri tam sayıların çarpım sonucu pozitiftir.
Ne zaman her zaman diyebiliriz? Yani ne zaman şey diyebiliriz? Her zaman pozitiftir diyebiliriz. Sıfır olmazsa. Yani e, mesela beş, eksi beş ile sıfırı çarp sıfır. Sonuç her zaman sıfır olur. Yani sıfırı bir şeyle çarpsan her zaman sonuç sıfır olur. Burada aynı işaretli tam sayıların çarpım sonucu pozitiftir. Yani eksi eksi artı aynı işaretli, yani eksi eksi aynı işaretli, artı artı artı. Evet, şimdi geldik pozitif enerji, negatif enerji. Şimdi burada maalesef negatif enerji kazanıyor. Şimdi burada da farklılar değil mi? Farklı işaretli, biri artı biri eksi. Buna bir dakika hemen bir örnek vereyim. Artı beş çarpı eksi üç. beş kere üç on beş ama burada eksimiz var. O yüzden eksi on beş. Ee, ben şimdi size bunun nedenini açıklayayım mı? İşaretleri farklı ya burada. İşaretleri farklı olan tam sayılar sonuçları negatif çıkıyor. Her zaman, yani her zaman negatif dememiz için sıfırın olmaması lazım. Yani sıfırla çarparsak gene her şekilde sıfır oluyor. Alta geçersek tam tersi. Yani burada burada pozitif enerjiyle negatif enerjiyi çarptık. Burada da negatif enerjiyle pozitif enerjiyi çarpıyoruz. Yani burada artı ile eksiyi çarptık. Burada eksi artı ile, yani hiçbir değişikliği yok. Gene biri eksi biri artı, yani x de farklı. Burada da gene negatif çıkıyor sonucumuz. Bunu da geçelim arkadaşlar hemen. Şimdi bölme de aynı mantık. Çarpmayla tıpatıp aynı mantık. Artı bölü artı, yani e, kaç verelim? dokuz bölü üç. Cevabımız üç. Pozitif yani. Negatif enerji bölü negatif enerji çarpmayla alma artık. Yani şunu hala kullanabiliriz. Birini yatay, birini dikey koydun artı. Buna da örnek verelim. Eksi dokuz bölü üç. Yani aynı örneği verelim. Eksi üç pardon. Bu da üç çıkar. Aynı mantık, aynı işaretleri tam sayıların bölümü pozitiftir. Yani aynı. Burada da aynı mantık. Pozitif enerji bölü negatif enerji gene negatif çıkıyor. Örnek verirsek on bölü eksi beş eşittir eksi iki. Yani mantık bu. Ee, negatif burada tam tersi, yani burada artı bölü eksi, burada da eksi bölü artı. Yani gene iki fark, bak bu eksi bu artı. Yani aynı olmayan, yani farklı işaretli, tamam mı? Bunların ikisi de farklı. Biri eksi biri artı. Şimdi aynı olmayan farklı işaretli tam sayıların bölümü negatif arkadaşlar, bu sefer negatif. Asla ve asla unutmayın. Aynı olmayan, yani farklı işaretli, yani mesela eksi ve artı, e, artı eksi fark etmez. Tam sayıların bölümü ya da çarpımı negatiftir. Ama aynı işaretli ise, yani eksi eksi artı artı ise gibi sayıların bölümü ya da çarpımı pozitiftir. Geçiyorum. Evet, şimdi alıştırmalarımıza geldik.
ondan e, on artı eksi üç demiş. Şimdi bak burada şunun mantığı direkt kurabilirsin. ondan üç çıkar. yedi. Değil mi? Evet, şimdi geldik. Şu eksi yirmiyi görüyor musun? Şuraya bir parantez at. Şimdi burada iki tane eksi yan yana değil mi? Tak tak artıya dönüştü. Buradan cevabımız eksi on çıkar arkadaşlar. yirmi bölü eksi beş. Burada bak ikisi de farklı işaretli değil mi? Görüyorum. Biri artı yirmi, birisi eksi beş. Farklı işaret ise ne oluyordu? Sonucumuz her zaman negatif oluyordu. Sıfır olmazsa peki. <laughs> Daha uzatmayacağım. yirmiyi beşe bölürsek eksi dört. Yani beşe bölürsek dört ama cevabımız eksi dört. Şimdi bu da, bunu da yapmışız. Allah Allah. yirmi eksi eksi on demişiz. Hemen şunun işaretini önüne koyuyorum. Burada bak iki tane eksi tak tak. Buradan cevabımız otuz. Buraya gelelim. Eksi yediden e, artıyı altı altıyı topla demiş. Şu mantığı kullanın. E, şimdi e, yediden altı çıkarın bir. Tamam mı? Şu işaretleri şu an önemsemeyin. yediden altı çıkar bir. Ama burada bu eksi olduğu için burada ne yapacaksın biliyor musun? Ya da öyle yap. Eksi altı mesela say böyle. Elini al. Eksi yedi değil mi? Eksi yedi. Eksi altı. Eksi beş. Eksi dört. Eksi üç. Eksi iki. Eksi bir. Şimdi eksi bir cevabımız evet ama şöyle de yapabilirsin. yediden altı çıkar bir. Ama burada hangisi daha şey dersen, hangisi daha önce geliyor der, yani hangisi daha büyük dersen burada işarete bakmıyorsun, haberin olsun. yedi mi büyüktür, altı mı büyüktür diye bakıyorsun. yedi daha büyüktür arkadaşlar. Bu yüzden işarete bakıyorsun. Eksi, yani buradan cevabımız eksi bir çıkıyor. Şimdi burada ikisi de farklı işaret. Yani burada ne oluyor arkadaşlar? Cevabımız her şekilde eksi çıkıyor. Ondan sonracıma on kere altı altmış ama şurada eksi var olduğu için eksi altmış. Şimdi burada tak parantez. Şimdi burada ne yapıyorduk? Parantez koydum. Şimdi burada bir burada bir eksi var, bir artı var. Biz normalde eksi eksi yapıyorduk. Burada da yerlerini değiştiriyorsunuz. Yerlerini. Yani eksi ise artı oluyor, artı ise eksi oluyor diyorum. Eksi on iki arkadaşlar bunun cevabı da. Eksi iki artı eksi on da eksi on iki. Şimdi bak burada aynı işaret. Bir eksi, diğeri de eksi.
Onu beşe böl iki. Cevabımız iki. Aynı işaretler ne oluyordu? Pozitif oluyordu. Farklı işaretler negatif oluyordu. Bunu asla unutma. O yüzden tekrarlıyorum. Bak burada da aynı işaret eksi. Eksi. Aynı işaretler ne oluyordu? Pozitif oluyordu. altı kere yedi kırk iki geçiyorum. Şimdi şuraya bakıyoruz. on yedi artı on yedi demek. Şöyle parantez koy, kafan karışmasın. İki tane eksi. Tak tak. Artı artı on yedi artı sekizden kaç ediyor arkadaşlar? yirmi beşmiş arkadaşlar. Evet yirmi beşmiş. Ee, evet. yirmi beş bölü eksi beş. İkisi de farklı işaret şimdi. Bak biri artı, biri eksi. yirmi beş, yirmi, yani burada ikisi de farklı olduğu için cevabımız her şekilde negatif. yirmi beşi beşe böl beş, değil mi? O zaman cevabımız eksi beş. Bak ikisi de farklı, biri artı, biri eksi işaret. O zaman cevabımız eksi çıkacak. yirmi biri üçe böl yedi. Eksi yedi cevabımız. Şimdi buradan ne yapacağım? Şu hemen parmaklarını kullanmaya başlayabilirsin. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört. Yani dört. Burada ne yapabilirsin? ondan altı çıkarırsın, dört bulursun. Bu daha basit normalde. Ama kafan karışırsa parmaklarından saymayı unutma. Şimdi burada ikisi de farklı. Biri artı, biri eksi. altı kere beş kaç? otuz. Ama dur şimdi. İkisi de farklı olduğu için cevap negatif. altı kere beş otuz. Geç. yedi artı eksi sekiz. sekizden yedi çıkar bir. Evet bir ama eksi bir. Nasıl oluyor? Şimdi dedim ya, eksi şeye bakmayın işareti hangisi büyük? sekiz mi yedi mi? sekiz büyük arkadaşlar. Şimdi sekiz büyük. sekizden yedi çıkar bir. Ama önünde hangi işaret varsa onu tak diye şuraya koyuyorsunuz. Şuraya artı olsaydı artı koyacaktık. Şimdi yedi çarpı eksi dokuz. bir artı bir eksi. Süre veriyorum. Bunu nasıl yapabiliriz? Yani cevabımız eksi mi çıkacak artı mı? Şu an bekliyorum beş saniye. Evet arkadaşlar, cevabımız eksi olacak. Yani cevabımız eksi bir sayı, yani negatif bir sayı olacak diyorum. dokuz kere yedi altmış üç. Hemen geçiyorum. Şimdi bakın. Burada sıfır bir şeye bölünmüş. Bunun cevabı sıfır. Yokluk yani. Ama arkadaşlar bir sayıyı sıfıra bölürseniz bunun cevabı tanımsızdır. Evet, tanımsızdır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Bye bye.